Kıymetli kardeşlerim, sizler için Necip Fazıl Kısakürek'in Utansın şiirini inşallah okuyacağım. Utansın. Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak utansın. Eski çınar şimdi Noel ağacı, dallarda iğreti yaprak utansın. Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. Ölümden ileride varış dediğin, geride ne varsa bırak utansın. Ey bin bir tanede solmayan tek renk, bayraklaşamıyorsan bayrak utansın. Çok teşekkür ederim kıymetli izleyiciler.